Merhabalar. Evet efendim. Çok güzel bir Şahin. Güzel yapmışlar kaportasını bak. Çift egzozlu. BMW gibi yapmışlar. Görüyorsunuz değil mi? Aa, çelik jantlara bakın efendim, ne kadar güzel. Vallahi adam bir sürü para harcamıştır buna. Şu an bu satlığa çıksın 500.000 TL, 400.000 TL. Ya. Hava serin. Güneşli ama biraz serin. Evet. Aa, şeye bakın. Mor çiçekler. Mor mu? Mor. O ne kadar güzel. Fark etmez. Fark etmez. Bu araba buraya fark etmez. Efendim önce elektrik faturam var. Doğalgaz faturam var. Merhabalar.
Merhaba.
Nereden geliyorsun? Ekmek mi aldın?
Aynen, ekmek aldım. <laughs> Sağ olun, teşekkürler.
Ha iyi, afiyet olsun. Doğalgaz faturam var. Elektrik, ondan sonra da paparonhaneye açlayacağım. Bakalım hangi hastane? Bilmiyorum şu anda. Oradan çıkınca tekrar açıklama yapacağım.
Hangi hastaneymiş? Bilmiyorum. Ne kadar güzel değil mi yeşillikler? Aa, getir götür. Getir götür, getir götür, getir götür. Burası da gelinlikçiydi. Herhalde kapanmış. Ne oluyor? Grantit biyolojik tedaviler oluyor herhalde. Burası. Önceden öyleydi. Bakalım. Önce bir doğalgazı, elektrik faturasını bir ödeyeyim. Ondan sonra. Radyon açık mı? Rica etsem kapatır mısın? Kapatın mı? Tamam. Sağdan. Evet efendim. Ne diyordum ya? Ha. Hangi hastane olduğu şimdi ortaya çıkacak. Fakat Küçükçekmece, Avcılar. Şurası açık mı? Kapalı. Cana gidelim. Sarı tabela yanan yer var ya. Ha şu sağda. Ha. Yenge merhaba, ne yapıyorsun?
Nereye gideceğiz bu?
Ben söyleyeceğim abi. Ne kadar?
130. Kırmızı verdim.
Hayır.
Normal mi vereyim?
Evet. Evet efendim. Merhabalar. Küçükçekmece olduğu belli. Fakat hangi hastane olduğu belli değil. Az sonra orada çünkü yasal değil çekim biliyorsunuz. Çıktıktan sonra
120. Ah.
ha tamam.
Sağ ol.
Hadi görüşürüz yenge. Evet. Nerede kalmıştım ya? Şoför bey nerede kalmıştım unuttum. Ha şeyde. Şimdi oradan belli olacak şeye. Dur bir dakika.
Ben telefonu.
Postane önce.
Postane mi oraya?
Önce postane. Bir faturam var, onu ödeyeceğim. Yoksa keserler doğalgazımı. Aa, bak ne getirmiş bana. Sarı dedim ama değil mi şeyde? Neyse artık bu da su gibi aman. Ne yapayım? Lay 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 lay. Vallahi ben çok korkuyorum. Biliyorsunuz geçenlerde bir doğalgaz bir gün geçti. Hemen kestiler. Ondan dolayı ödemek zorundayım şu anda. Evet. Biraz yavaş gidersen. Hava güneşli, evet hava güneşli. Ama esiyor. Ankara'nın bağları. Nikül Uras hoş geldin canım. Bilge merhaba. Aa, getir götür yeri burasıymış. Bak görüyor musunuz efendim? Şu da şey, kağıtçı. Selamlar solistim demiş. Hoş geldin canım. Valla Sevda Hanım hoş geldiniz. Bilmiyorum Nikül Uras. Yani hangi hastane olduğu belli değil. Ama gelen yerde İstanbul Küçükçekmece. Utku hoş geldin kardeşim.
Ay çok mersi Utku kardeşim. <laughs> Efendim bir gün burayı çektim zaten, YouTube kanalımda var. Ahmet Haşim Parkı diye çektim. Başlık öyle. Ama tekrar geleceğim. Yaz geldi. Oturuyorum burada, çay içiyorum, kahve içiyorum. Güzel yer. Yani. Şuranın çayı çok güzel. Bistro. Hüdaverdi. Şöyle göstereyim. Tanımadığımı almıyorum, bilmiyor musun konuk olaraktan? Ha? Burası Sivas, Malatya, Halı. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına.
Burada mı diyeceksiniz?
Siz 2 dakika bekleyin zaten ben aradım. Doğalgazı ödüyorum, elektriği hemen geliyorum. Efendim burada kapatıyorum. Şu arabanın arkasına durabilirsin.
Burası yaya geçidi.
Ha?
Yaya geçidi orası.
Nerede duracağım?
Ya burada duracağım mecbur. Nerede?
Ha?
Burada duracağım mecbur.
Öyle mi? Tamam. Efendim. Dur bakayım. Ha. Şeyi ödeyeyim. Faturamı zaten müdür hanımı aradım ben. Fazla şey yok mu zaten? Hemen ödeyeceğim. Ondan sonra çıkacağım. Hangi hastane olduğu bilmiyorum. Öğreneceğiz bakalım. Çıktıktan sonra gereken açıklamayı yapacağım. Buradan değil. Paparonhane'den. Orayı çekmek yasağı değil. Şimdi kapatıyorum. Az sonra tekrar birlikte olacağız efendim.